Amine Hafsa. Anne, anne.
Efendim anneciğim.
Benim karnım çok acıktı.
Senin karnın çok mu acıktı?
Evet.
Ben sana birazdan yoğurtlu çorba getireceğim. Sen beni burada bekle, tamam mı?
Tamam, ben yoğurtlu çorbayı çok severim.
Tamam bebeğim, ben şimdi sana çorba getireceğim. Sen beni burada bekle.
Tamam.
Amine anneciğim bak sana rengarenk jelibonlu çorba yaptım. Ye bakalım tadı nasıl olmuş.
Tamam. Çok güzel olmuş.
Çok güzel gözüküyor değil mi?
Tamam.
Hadi ye bakalım, at ağzına bir tane. Bakın çocuklar, Amine'ye çok güzel bir çorba yaptım. Nasıl olmuş Amine tadı?
Çok güzel olmuş.
Amine çok beğendi, yaşasın. Aa, Amine uyuyakalmış. Amine anneciğim uyan, çorban hazır. Bak sana yoğurtlu çorba getirdim.
Ben şeker çorba istiyorum.
Şekerli çorba mı? Hiç şekerli çorba olur mu Amine? Sen rüyanda şekerli çorba mı içtin? Aa, ama şekerli çorba zararlı, dişlerini çürütür. Ama yoğurtlu çorba boyunu uzatır. Hadi ye bakalım yoğurtlu çorbanı. Oy oy oy, afiyet olsun. Nasıl olmuş yoğurtlu çorba?
Çok güzel olmuş.
Oy, afiyet olsun bebeğime. Amine yoğurtlu çorbasını içecek, boyu uzayacak, kemikleri güçlenecek değil mi Amine? O tabağı bitirebilir misin sen? Hadi ye bakalım. Bakın çocuklar, Amine nasıl içiyor çorbasını. Hadi Amine sen çorbanı bitir, tamam mı bebeğim? Afiyet olsun Amine'ye. Merhaba çocuklar. Niloya'nın, Ayşe'nin ve Tosbih'in uyku saati geldi. Ben onlara Tavşan Tap Tap ve Sevimli Dostları hikaye kitabını okuyacaktım. Ama uyumak istemedikleri için saklanmışlar. Nereye saklandıklarını bilmiyorum. Hadi hep birlikte arayalım. Niloya, Tosbik, Ayşe neredesiniz? Acaba yastığın arkasında mı? Aa, yoklar. Başka yere bakalım. Niloya neredesin? Amine, Niloya, Tosbik ve Ayşe'yi gördün mü?
Görmedim.
Anneciğim ben onlara kitap okuyacaktım ama bulamıyorum. Bana yardım eder misin? Acaba bu yastığın arkasındalar mı? Burada yoklar. Bakayım buradalar mı?
Aa, Tosbik, buldum seni. Neden saklandın Tosbik? Ben size kitap okuyacaktım. Uyku saatimiz geldi. Şimdi diğer arkadaşlarını bulalım seninle. Sen otur bakalım buraya. Ben Niloya ve Ayşe'yi bulacağım. Niloya, neredesin? Acaba oyuncak kutusunun içindeler mi? Hemen bakayım. Aa, burada yok. Acaba çekmecelerin içine mi saklandılar? Bir de çekmeceyi açalım. Aa, burada da yok. Tüh ya, neredeler acaba? Toprak, Niloya'yı gördün mü? Niloya'yı ve Ayşe'yi bulamıyorum. Toprak da bu görmemiş ya. Acaba doktor çantasının içine mi saklandılar? Hemen açalım. Aa, Niloya, seni gidi seni. Senin burada ne işin var? Sen neden çantanın içine saklandın? Kitap okuyacağım ben size. Sen de otur bakalım Tosbik'in yanına. Bir tek Ayşe kaldı. Şimdi Ayşe'yi bulma vakti. Ayşe, neredesin? Amine, Ayşe'yi bulamadım ben. Sen gördün mü?
Aa, tepenin üstünde.
Nerede?
Tepenin üstünde.
Hii, lambaların üstüne çıkmış Ayşe. Seni gidi Ayşe. Amine, nasıl alacağız Ayşe'yi?
Masaya.
Çık bakalım, bir alabilecek misin? Seni gidi yaramaz Ayşe. Senin orada ne işin var? Amine al.
Yemek yiyor, yemek yiyor.
Hadi al Amine onu. Kitap okuyacağım ben daha onlara.
Yemek yiyor, yemek yiyor.
Yemek yemiyor. Baksana bize gülüyor. Seni gidi Ayşe, seni gidi.
Ayağım yiyor.
Alamadın mı? Bir de ben deneyeyim Amine. Ayşecik bekle, seni hemen alacağım ben şimdi. Seni gidi Ayşe. Nereye çıkmış bakar mısın Amine? Amine, Ayşe'yi kurtardım. Al bakalım. Sor bakalım neden saklanmış Ayşe? Hii, şimdi de yere düştü Ayşecik. Gel bakalım. Sen de otur Niloya ve Tosbik'in yanına. Şimdi size kitap okuyacağım. Tüm dostları oradaydı. Herkes kocaman gözlerini yuvarladı ve iyi ki doğdun tap tap, iyi ki doğdun tap tap dedi ve alkışladılar. Hikayemiz de burada bitti.
Çocuklar şimdi uyku vakti. Hadi bakalım Niloya yat bakalım. Ayşe sen de yat bakalım. Tospik sen de yat bakalım. Üstünüzü de örteyim. İyi geceler, tatlı rüyalar. Amine ne oldu? Aa, kuma mı gömüldün sen? Senin ayakların nerede? Bacakların nerede? Ya kim seni gömdü Amine böyle? Aa, kim gömdü? Arkadaş mı gömdü? Amine bacakların nerede kız senin? Aa, baba mı yaptı? Aa, tüh, nasıl çıkacaksın peki Amine buradan? Amine nasıl çıkacaksın buradan? Aha, çıktı. Nereye gidiyorsun? Hayır, o çıkartmak istemiyormuş ayakkabılarını. Elleme arkadaşın ayakkabılarını. Amine istemiyor, istemiyor. Sen elleme ona. <laughs> O istemiyormuş. Hadi gel biz kaydıraktan kayalım. Kay hadi. Kay kaydıraktan. Hangisinden kayacaksın? Kırmızıdan mı? Kay hop. Aa, bu turuncuymuş Amine. Yanlış söylemişim. Bekle Amine, sıra var sıra. Çık. Şimdi yeşilden kay. Kay. Kaydın mı? Ne oldu? Burada bir sürü kum var ya. Salıncakta sallanalım mı? Temizdi ama salıncağı. Aa, hep kum olmuş ya. Kim kum yaptı bunu? Bin bakalım, çık. Aferin, temizlemiş Amine. Çık çık çık. Çık Amine. Ama şimdi ben seni çok hızlı sallayacağım. Korkmazsın değil mi? Yaslan arkana. Sıkı tutun. 1, 2, 3. Nasıl, güzel mi Amine? <laughs> Amine seni göremiyorum. Ne oldu? O bu kadar iniyor. Başka inmiyormuş. Sallayayım mı hızlıca? Sallayayım mı? Dur şu Amine'nin ben ayaklarını gıdıklayayım. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Ben de
Gıdı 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 gıdı. Amine'nin ayaklarını gıdıklayacağım. Gıdı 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 gıdı. Ha yo, artık gündüz, gece değil daha. Getir ayaklarını gıdıklayayım. Gıdı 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 gıdı. Sıkı tutun, hızlı sallayacağım şimdi seni.
Hızlı sallıyorum. Hadi Amine in birazcık kayalım ya. Ben bu salıncağı sevmedim. Dur dur dur. Dur in. Koş. Koş yakalayayım seni. Koş. Yakalayacağım. Amine gel kumlardan kale yapalım. Kale yapalım şurada gel. Yapalım mı?
Hadi beni yakalayalım.
Seni mi yakalayayım? Yakalayacağım. Gel Amine, yakalayamadım. Tüh ya. Yakalayacağım. Gel yanıma. Yakaladım. Yakaladım seni. Yakaladım ya işte. Ay gene kaçtı. Yakalayacağım Amine. Amine yakalayacağım. Kaçma Amine. Amine yakalayacağım seni Amine. Amine yürüyemiyorum kumda, yakaladım işte. Ay, düştü. Düştü Amine. Aa, saçların hep kum oldu. İnanmıyorum. Kum oldu. Nereye? Nereye? Amine gel kule yapalım seninle. Gel. Şurada kule yapalım mı? Aa, bak araba burada. Gel.
Hadi buna gidelim.
Hadi onlar bizim değil ama alamayız. Burada oynayabiliriz sadece. Burada oynayabiliriz. Mesela senin ayaklarını gömebiliriz. Senin ayaklarını gömebiliriz.
Senin ayaklarını gör.
Hayır, ben senin ayaklarını gömeceğim.
Bu benim şansım.
Gömeyim mi ayaklarını?
Sen ayaklarını gör.
Benim ayaklarımı mı? Kalk kalk. Arabayı saklayalım hadi. Amine arabayı saklayalım, baba bulamasın, tamam mı? Hadi saklayın saklayın. Saklayın. Hey, geri çıktı. Saklayın saklayın. Hadi. Evet araba yok. Babası arabayı bulamayacak. Yaşasın. Amine araba yok, sakın söyleme tamam mı babaya? Tamam. Hı? Arabamız yok. İşte oldu. Yanan da hep kum olmuş Amine. Hı. Hadi Amine babayı çağıralım, araba yok diyelim, tamam mı?
Araba yok.
Evet araba yok, biz arabayı sakladık. Evet arabayı sakladık. Amine şeker.
No.
Hamburger.
No.
Mikrofon.
No.
Ozmo.
No.
Bebek.
No.
Balon.
No.
Telefon.
No.
Amine. Kitap.
Yes.
Aferin sana.